Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bubu'nun başı çok ağrıyor, gözleri dönmüş. Kıyamam sana Bubu. Arkadaşlar, Bubu'yu seviyorsanız kanalıma abone olun. Böylece attığım bütün videolardan haberdar olursunuz. Ve beğeniyorsanız videolarımı da bir like atın. Böylece ben de beğendiğinizi anlayabilirim. Bubu hadi gidelim hastaneye. Bak söyle, başım çok ağrıyor de buraya. Gel bulalım odamızı, gel. Çok acıyor, kıyamam sana Bubu. Dur eldiven takalım. Maske takalım ki şey olma, mikrop kapma başka. Of nasıl acıyor. Bu tarafta değilmiş Bubu. Gel ben seni götüreyim. Bak burası. Hemen bakalım başının içine, zavallı bu Bubu. Pembe parça buraya, yeşil parça buraya, kırmızı buraya, turuncu buraya, sarı ve mavi. Bubu hemen iyileş, hemen iyi ol, beraber oyunlar oynayalım. Tamamladık. Ne sürelim, ne renk sürelim arkadaşlar? Mor renk sürmek istedim ben. İyice masaj yapalım böyle. Tamam galiba. Peçeteyle de temizleyelim şimdi. Bakın ateşi gitti. Kırmızılıklar gitti. Geçmiş olsun bubucuğum. Hadi yürü gidelim. Karnı aç, uykusu var. Kediyi kanepeye koy. Hadi Bubu kanepeye gidiyoruz. Çöpleri atalım. Bak evin pislik içinde olduğu için fareler geziyor. Kaçtı gitti. Diğer odaya geçelim. Bubu ya her yer çok pis. Tuvaleti varmış. Oturamıyormuş o yüzden kanepeye. Çişini yapması lazımmış bir an önce. Bitti mi? Sifonu çekelim o zaman. Gel ellerini yıkayalım Bubu. İki elini de sabunluyorum Bubu'nun. <laughs> Bakın ördeği şimdi koyabildim. Su yokken koyamıyordum.
Hala çok pis. Bir banyo yapalım, ondan sonra yemek yiyelim. Bu, bu gerçekten üstün başın pislik içinde. Tamam. Hadi yürü. Yerler de pis. Musluk damlatıyor. Bakalım ne yemeğimiz varmış. Balık yiyelim. Geçen bölümde tutmuştuk. Sushi yiyelim. Bir tane ıstakoz yiyelim. Oo. Doldu. Aa, bundan yemek istemiyor. Tamam, bir tane meyve ye. Yeter, çok yedin. Bir tane de kiraz ye, tamam. Yeter. Oyun oynamak istiyor. Şu çarkı çevirelim. Ne çıktı? Elmas çıktı. Beş elmas. İyiymiş. Zıplayacak orada bak. <laughs> Bir de fotoğrafını çekelim. <laughs> Komik oldu gerçekten. Zıplarken fotoğraf. Ay Bubu ne yaptın? Ya Bubu nasıl düştün öyle? Topa bakarken mi düştün acaba? Bubucum kalk, tedavi olmaya gidiyoruz yine. Az önce çıkmıştık buradan halbuki. Bubu çok kötü hasta oldun yine ya. Ben sana dikkatli ol demedim mi? Çok hızlı zıplıyordun. Kıyamam sana ben. Kuyruğunun üstüne mi düştün acaba? Ondan mı bu kadar acıyor? Şöyle temizleyelim. Pislikleri aldık, temizledik en azından. Bu sefer şey yapacağım. Böcek ilacı sıkacağım kuyruğuna. Sana da, sana da yeşil böcek, sana da mavi böcek. Tamam. Şu renkli olandan bantlayacağım bir de. Geçmiş olsun babucum, dikkat et bir dahakine ya. Hadi yatalım da biraz uykunu al. Sen böyle zıp, zıplıyorsun zıplıyorsun uykulu uykulu. Ondan oluyor bunlar. Yat hadi yat. Ne görüyorsun rüyanda Bubu? İksir görüyorsan o zaman iksir içeceğiz demektir bu. Oo, bütün enerjisi fullendi Bubu'nun. Temizledik etrafı da. Hadi yürü bakalım gezmeye. Önce tırnaklarımızı yapalım mı? Yapılmış tırnaklarla gezmeye gideriz.
Of, elleri de çok pismiş zaten bubucum ya. Ellerimizin pislerini temizledik. Pe- şeyin pamuğun pisliğine bir bakın arkadaşlar. Tırnakları da çok pis. Bu da beyazladı. Bu da beyazladı. Bu da beyazladı. Şimdi pamukla şöyle bir silelim. Pamuk nasıl kirleniyor bir bakın. Bütün pislikler birikiyor orada. Tamam. Kırt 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 kırt. Kırt kırt kırt. Kırt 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 kırt. Kısaltalım, çok uzun. Ben uzun tırnağı hiç sevmem. İçine pislikler birikir. Mümkün olduğunca kısa kullanalım tırnaklarımızı. Üstlerini de şöyle pırıl pırıl yaptık mı? Çok az kaldı bu bu. Bu mu kaldı? Tamam. Hem hepsine altın renk oje süreceğim. Altın renk. Harika. Böyle simler ve kalpler. Nasıl da parıldıyor tırnakları. Hepsine de turuncu kalp yapacağım arkadaşlar. Kalp seviyorum ben. Tamam. Bubucum tırnaklarına bakalım. Oo, nasıl da ışıl ışıl bakın. <laughs> Çok beğendim Bubu. Güle güle kullan tırnaklarını. Fotoğraf çekilmek istiyor. Tırnakların yeni diye mi? Tamam, bir de oyun oynayalım beraber o zaman. Ne oynayalım arkadaşlar? Ne oynayalım, ne oynayalım? Bir sürü oyunumuz var. Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Şu ninja oyununu oynayalım. Bakalım ben kendimi geliştirmiş miyim? Eyvah, hiç de geliştirememişim kendimi. Yine düşeceğiz.
Tamam, bu sefer daha dikkatli olacağım. Zaten kısaymış bu seferki. Onun aralığı çok uzundu arkadaşlar. O yüzden ayarlayamadım. Çok ince geldi. Ya dört paracık mı sadece? Tamam, bu son. Bu sefer kazanacağım. Çok para kazanacağım bu sefer. Ay, alamadım onu. Çok da para kazanamayacağım anlaşılan. Eyvah, gittik yine. <laughs> İki para kazanabildim sadece. Çok para kazanacağım dediğim bu. Tamam, oynamıyorum bu oyunu. Ne oynayalım, ne oynayalım? Ağaca zıplama oyunu oynayalım. Bu, bu seviyor bu oyunu. Bubucuğum, sen bugün <laughs> oyun oynarken biraz yanlış mı basıyorsun? Ne yapıyorsun? Heyecanlı mısın yoksa bugün biraz? Aa, o dal kırık bakın. Baykuşlar da ses çıkartıyorlar gece. Arkada da ne çok ağaç var, fark ediyor musunuz arkadaşlar? Ay, çok az kalmıştı. Oo, birincilik madalyası aldık bu sefer. Tamam, bir tane de yarış yapalım. Çok da hızlı gitme Bubu. Sonra düşüyorsun, hastalanıyorsun. Kafan karışıyor, kuyruğuna böcekler yapışıyor. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay ay. Ne biçim fırladın Bubu. Ah Bubucuğum. Tamam, bugün bu oyunu da oynayamadık. Anlaşıldı. Şu kedi eşleştirme oyununu oynayalım o zaman. Bu tamam. Yok, böyle olmaz. Bu da tamam.
Bunu da böyle yapalım. Bu da tamam. Aa, bunda sadece üç renk kedi varmış. Tamam. Bakalım. Tamam. Pembe kedi de vardı burada arkadaşlar. Pembiş kedi, pembiş kedi. Bak bunda da var. Eşleştirdik pembiş kediyi. Seviye on bir oldum arkadaşlar, bakın. Böyle yapsam. Böyle yapsam. Seviye on iki. Böyle olmaz. Biraz zorlaşıyor artık, fark ettiniz mi? Seviye on üç. Oo. Ay, pembe kediye gidemiyorum. Buradan gideceğim, tamam, pardon. Son anda arkadaşlar, seviye on üçte. Of, gittikçe zorlaşıyor. Çok fazla kedi var artık. Bu böyle olmaz. Ay, bilemedim. Sarı kediye nasıl ulaşacağız? Böyle olsa. Ay, yapamadım arkadaşlar. <laughs> Seviye on beşe kadar gelebildik maalesef. on beşi geçemedik. yirmi dörtte para kazandık. Kedileri boyama oyunu oynayacağım bir de. Ay. Ay ay ay. Yanlışlıkla tekrar tekrar boyadım.
Ay ay ay. Arkadaşlar bitmek üzere. Tüh. On üç para da burada kazandım arkadaşlar. Oo, burada da mı birinci olmuşum? Bubucum gördün mü? Bir sürü yerde birinci olduk. Gel bir de inekten süt alalım. Merhaba inekçiğim, bize ne sütlerini paylaşır mısın? Fırt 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 fırt. Bir bardak sütümüz var şu anda. İki bardak oldu. Üç bardak oldu. Bubu süte doyacaksın bugün, üç bardak sütümüz var. Dört oldu arkadaşlar. Oo, böyle giderse altı bile olabilir. Beş oldu. Altı oldu. Tam altı bardak sütümüz oldu. Ne çok süt topladık inekten. Gerçekten en yüksek skorumuzmuş arkadaşlar. Burada da bir madalya kazandık. Bak inek yoruldu ve yatıyor artık. Yatıp dinlenecek, süt toplayacak bize. Son bir balık oyunu da oynuyoruz. Bitiriyoruz arkadaşlar bugünü. Bubu'yu özleyin, tamam mı? Ay, elektrikli balığa çarptık. Kaç git git git. Of, ne büyük balık. Aa, nasıl kaçtı o balık? Ay. Son bir kalbim kaldı. Az daha bir daha değiyordum elektrikli balığa. Ay ay. Değmek üzereydim, gördünüz mü? Ay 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 ay. Ay.
Ay, görmedim onu arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Bubu'yla çok güzel oyunlar oynadık ve çok eğlendik. Lütfen Bubu'yu takip edin. Eğer videomu da beğendiyseniz lütfen bir like atın. Kanalıma da abone olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.